Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yengeç Burcu ile devam ediyorum. Sevgili yengeçler, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Yengeç olan arkadaşlarım. 21-27 Nisan haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Herkes izleyebilir. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahil biliyorsunuz. Sizler de niyetimize dahil olmak için abone olmayı unutmayın. Yengeç Burcu'm, kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine gelerek görebilirsiniz arkadaşlarım. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım Yengeç Burcu'm. Bakalım haftanın genel enerjisi sana ne verecek? Evet, kolektife bir bakım arkadaşlarım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. <clears throat> Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Instagram Duru_Fal kanalından ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Genel enerjine baktığımda Yengeç Burcu'm çalışkan bir insansın diyor. Şu ara birazcık köşeye sıkıştığını hissediyorsun. Yani sanki böyle işle alakalı, maddiyatla alakalı çaresiz hissettiğin, düşüncelerinin dağıldığı, kafanın, zihninin dağıldığı bir süreçten geçiyorsun. Ama burada diyor ki çalışmalarının karşılığını alacağın süreç geliyor. Çalışmıyorsan iş başlangıcı, çalışıyorsan da artık korkuları bir kenara bırakacaksın, İstediğini dile getireceksin. Senin isteklerini dile getirmen de isteklerine kavuşmana sebep olacak diyor. Hatta bazı konularda vazgeçmek üzeresin, pes etmek üzeresin. Asla pes etme. Çevredeki insanlar seni asla aldatmasın, pes etme diyor arkadaşım. Birazcık bu ara anneyle babayla ya da bir ebeveynle sınanabilirsiniz. Koşturmanız gerekebilir, gitmeniz gerekebilir, ilgilenmeniz gerekebilir. Bu durum sizi yormasın. Bu bir iyiliktir. Bunun karşılığı size gelecektir diyor. Ve devam ettiğimde <clears throat> hisleri, içgüdüleri güçlü bir insansın diyor.
Çok pardon arkadaşlarım. <clears throat> Hisleri güçlü bir insansın. Bir konuda karar vermeden önce kendi hislerine güven diyor arkadaşım. Ve beklemede kal. Önümüzdeki süreçte merak etme. Kendinle gurur duyacağın hadiseler yaşayacaksın diyor. Haydi bakalım. Peki süreç böyle iken sevgili ikizler, çok pardon yengeçler. <clears throat> Klasik tarot bize ne verecek bakalım. Kupa onlusu, kılıç dörtlüsü, yengeç güneşi verdi. Hadi bakayım ya, bu hafta inşallah şifa olsun herkese. Kupa kraliçesi, değnek onlusu, kılıç kraliçesi ve değnek sekizlisi. Bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım burada sana kızgın birisi var. Sana kızgın, yani kılıcını çekmiş hesaplaşmak istiyor bu kişi. Sana kızgın bir kişi ama aslında haksız da bir kişi. Çünkü ciddi de bir yük yüklemiş omzuna, haksızlığı da var. Şimdi bu kişiyle bir hesaplaşman olacak arkadaşım. Bir hesaplaşacaksın. Sen de içindekileri dökeceksin. O da içindekileri dökecek. Çünkü bir konuşma olacak diyor. Bu konuşmanın sonunda ise olaylar tatlıya bağlanacak. Çünkü Güneş diyor ki Yengeç Burcu'm, maddi ya da manevi nasıl bir sıkıntı içerisindeysen o sıkıntıdan şifaya kavuştuğunu göreceksin yakın zamanda diyor. Evet, kılıç altılısı, değnek üçlüsü, ay kartı, kupa altılısı, ermiş, değnek dörtlüsü ve tılsım şövalyesi. Bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım burada şüphelerin var, kaygıların var. Bazı konularda çok kaygılısın ve şüphecisin. Hani yanlış düşünüyorsun. Mesela niyet ettiğin kişi, aşık olduğun kişi. Burada diyor ki bir telafi etmeye çalışacak, yakın davranmaya çalışacak. Aslında duan bu. O da bunun gerçekleşmesini istiyor diyor. Sana karşı bir adım olacak ama sen buna da şüpheci yaklaşacaksın arkadaşım. Hani neden geldi, niçin geldi, ne niyetle geldi? Sürekli bir sorgulama hali içerisindesin. Gereksiz ve yersiz sorgulamalarını bir kenara bırak. Ya değilse kişiyi kendinden uzaklaştırırsın diyor arkadaşım. Kupa dokuzlusu, büyücü, Kupa dörtlüsü, Değnek prensi, Tılsım kraliçesi, Tılsım üçlüsü ve tılsım dörtlüsü. Evet, bu kısımla uyumlanan sevgili Yengeç Burcu'm eline sunulacak bir fırsat olacak dedi. Bir kişi sana haber getirecek. Olumsuz bakacaksın. Örnek veriyorum iş haberi ya da örnek veriyorum niyet ettiğin kişiyle alakalı bir haber. Olumsuz bakacaksın. Fevri davranacaksın. Bir an yükseleceksin diyor. Ama sana getirecek olan, bu haberi getirecek olan kişiler de olumsuzmuş gibi aktaracak zaten diyor. Ancak sonrasında işin aslı ortaya çıkacak. Ve bu işin aslı ortaya çıktıktan sonra sen gözündeki perdeyi kaldıracaksın. Ve aslında senin hayalini kurduğun bir istek, bir dilek. Ve sonrasında da istediğine sahip çıkacaksın. Yani senin olana tekrardan yeniden sahip olacaksın diyor. Peki arkadaşlar, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları neler? Buna bakalım. Arkadaşlar, aklınızdaki kişinin duygularına baktığımda öncelikle kendi kalbini kırılmış olarak gören, yani ben de incindim, ben de kırıldım diyen birisi. Yaşadığınız bir anlaşmazlık olmuş, bir çatışma olmuş diyor. Fikir ayrılığı da olmuş olabilir, kavga gürültü de olmuş olabilir. Ve kişi duygularını gizliyor dedi arkadaşım. Duygularını gizleyen bir karakter. Birazcık narsistlik de var ama daha çok kaybetme korkusu var. Kaybetme korkusu şu an yüreğinde çok derin ama duygularını da saklıyor. Lakin kişide şu inanç var. Kader bizi bir araya getirecek. Yani biz kadersel bir bağımız var. Kader bizi bir araya getirecek olarak düşünüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Peki Yengeç Burcu'm, süreç böyleyken sen ne yapmalısın? Buna bakalım. Bilgelerin eş zamanlı, aydınlatılmış yol, utanmanın boğuculuğu, Bağışlamanın gücü ve ilahi güç dedi. Evet, süreç böyleyken sen ne yapmalısın dediğimde bana diyor ki arkadaşım, yaşam tarafından iletilen mesajlara dikkat et. Sana verilen mesajlar var ve hiçbir tesadüf değil. Her şey planlı diyor. Senin kendin için seçtiğin bir yol var ve bu yol senin için aslında çok aydınlık. Bu yolda ışığını yansıtacaksın. Bu yolda kendini ispat edeceksin. Ama kim ne der diye yaşamaktan vazgeç ve kabuğundan çık diyor arkadaşım. Neyi istiyorsan, nasıl istiyorsan, hangi yönde istiyorsan o yönde ilerle. Eğer bunu yaparsan hayatına huzurun kapısını açacaksın olarak veriyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Beğenenlere şifa olsun. Size uyan alın, uymayan evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.